Çok değerli Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Koordinatörümüz, kıymetli Bursa temsilcimiz, hem Osman Gazi hem Yıldırım Belediye'mizin kıymetli başkan yardımcıları, AK Parti Başkan Yardımcım, yine yıllarca basın dünyasına emek vermiş, ömrünü vermiş, gayretini vermiş çok kıymetli hem Bursa özelinde hem Türkiye genelindeki kıymetli temsilciler, cemiyet başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı himayelerinde düzenlediğimiz Türk Dünyası Yeni Nesil Medya Çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bilindiği gibi Bursa'mız az önce de kısa filmde de izledik. 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti idi. Aslında bu organizasyon da o çalışmalardan bir tanesi. Tabii her ne kadar bu payeyi Can Azerbaycan'ın Şuşa şehrine devretsek de Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa olarak gönül coğrafyamıza hitap eden etkinliklerimizi sürdürüyoruz. Önümüzdeki yıllarda da bu yoğunlukta olmasa bile sürdürmeye devam edeceğiz. Zaten Türk Dünyası Kültür Başkentleri Koordinasyonu'nun Bursa'ya verilmiş olması da aslında bu işte ne kadar ciddi bir altyapımızın olduğunun önemli bir göstergesi. Tabii bugün konumuz yeni nesil medya ve iletişim. İletişim kadim bir kavram açıkçası. Duygunun, düşüncenin, haberin, bilginin her türlü yolla anlatılma ve anlaşılma çabasına iletişim deriz. Hepimizi yakından ilgilendiriyor. Hangi işte, meslekte olursak olalım, sadece siyasetçi olmaya gerek yok. Çünkü hepimiz her gün, her saat, her dakika televizyon, sinema, dergi, gazete, kitap, internet yayını gibi kitle iletişim araçlarının tabiri caizse üstümüze boca ettiği bir dünya bilgi haber bombardımanının altında yaşıyoruz.
Tabii özellikle benim yaş jenerasyonum için söylüyorum. Daha genç arkadaşlarım için değil. Ya bizim gençliğimiz, çocukluğumuz bize bir haberin birkaç gün sonra ulaştığı bir dönemden geldik biz açıkçası. Yani bazen 2 gün, 3 gün sürebiliyordu o haberin gelmesi. Tabii teknolojik imkanların çok hızlı gelişimi sayesinde bugün bilginin tedavülde kalma süresi tabiri yerindeyse anlık artık, yani bazen saniyelerle. Son yıllarda hayatımıza giren dijital medya sayesinde 7'den 70'e artık herkes interaktif oldu. Evet, dijital medya uzakları yakınla ediyor. Evet, dijital medya yeni arkadaşlıklar kurmamızı sağlıyor. Evet, dijital medya ürünümüzün, değerlerimizin ciddi şekilde bütün dünya tarafından tanınmasına katkı sağlıyor. Öte yandan insanı bağımlı hale getirişi, sanal zorbalık olayları, aldatıcılığı, siber saldırılar gibi birçok olumsuz yönüyle sorgulanan ve yollar aranan bir ağ dijital medya, çözüm yolları aranan bir ağ. İnternetin hayatımıza gitgide daha fazla entegre olmasının getirdiği avantajların yanında sahte olanın dolaşıma girmesi zihinleri de bulandırmakta. Dolayısıyla insan haklarından ulusal güvenliğe, dijital zorbalıktan nefret söylemlerine, terörizm propagandasından sistematik dezenformasyon hareketlerine, algoritma diktatörlüğünden dijital faşizme kadar yeni medya teknolojileri üzerinde maruz kaldığımız tehditlere karşı ortak bir mücadele vermemiz gerekiyor. İşte tam da bu tehditlerle mücadele için İletişim Başkanlığımızca Dezenformasyonla Mücadele Merkezi kuruldu. Ülkemize, kurumlarımıza, vatandaşlarımıza karşı yürütülen sistematik dezenformasyon kampanyalarına karşı hızlı bir doğrulama ve etkin bir bilgilendirme aracı olarak faaliyetlerini sürdürmekte. Günümüz dünyasında her ne kadar yazılı, görsel ve işitsel iletişim araçları varlığını sürdürse de yeni nesil medya olarak tanımlanan, yani dijital teknolojiyi kullanan medya artık hiçbirimizin vazgeçemedikleri arasında. Yeni nesil medyanın gücünü doğru ve etkin bir şekilde kullanmak çok önemli. Kişilerin, kurum ve kuruluşların bu konuda yapabileceği çok şey var. Bu kapsamda çıkarılan dezenformasyon yasası da bilgi kirliliğini ve provokasyonu önleme adına çok önemli bir adım oldu. Kimileri bunu sansürmüş gibi çarpıtsa da aslında bunları söyleyenler gölgelerin ardına saklanıp ülkemizin huzurunu, gelişimini, büyümesini ve kalkınmasını hazmedemeyenlerdir. Kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, yerelden evrensele giden yol her zaman önemlidir. Bu noktada hareketle Bursa medyası da bizler için çok değerli bir mevkidedir. Bursa basını İstanbul'dan sonra Türkiye'nin ikinci Bab-ı Alisi olarak adlandırılır. Türk basın tarihinde Bursa'nın müstesna bir yeri vardır aslında. Anadolu'nun ikinci matbaası 1860 yılında Bursa'da bizatihi devlet eliyle kurulmuştur.
Tabii o günlerden bugünlere uzanan süreçte çok yol kat edildi. Bir yandan yayıncılık faaliyetleri zenginleşirken bir yandan da teknolojik gelişmelerle Bursa'nın basın hayatı donanımsal anlamda güçlendi. Kısacası yerel medyamız Bursa'mız için büyük bir şans. Şu anda Bursa'da günlük, haftalık, 15 günlük ve aylık aralıklarla yayınlanan 46 gazete faaliyet gösteriyor. 7 dergi yayın hayatını devam ettiriyor. 7 adet televizyon kanalı ve 31 radyo istasyonumuz var. Bunların yanında internet üzerinden yayın yapan kuruluşlarımız da var. 3 haber ajansı ve basın meslek örgütleriyle Bursa bugün de ülkemizin en güçlü basın camiasına sahip şehirdir. Tabii biz hemşehrilerimize yaptığımız hizmetlerin duyurulmasında Bursa medyasını önemsiyoruz açıkçası. Bu manada önemli bir misyon yerine getiriyor. Değerli katılımcılar, yeni dijital çağda medyanın her alanında üretilen nefret söyleminin toplumsal anlamda karşılığı olan kanıksanmış bir zeminin var olmaya başladığına şahitlik ediyoruz. Bu sadece ülkemizin sorunu değil, artık tüm dünyayı saran küresel bir sorundur ve bu sorunla mücadele etmek de elzemdir. Türk devletleri olarak nefret söylemi ve ırkçılığa karşı birlikte mücadele etmeliyiz. Ortak platformlar kurarak, ortak söylem ve ortak eylem geliştirip birlikte hareket etmeliyiz. Önce ön yargıları kırmalıyız, sonra tehdit diline karşı stratejik aklı devreye sokmalıyız. Biz buna hazırız. Üzerimize düşeni de yapacağız inşallah. Tabii biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak böyle bir organizasyonla iletişim alanına kurumsal katkımızı sunma aşamasındayız. Tabii çalıştayımızda masaya yatırılacak olan konu sadece medyada dezenformasyon, manipülasyon ve nefret söylemi değil, aynı zamanda dijital medyanın geleceği ve internet gazeteciliği de bu çalıştayın gündeminde. Aslında Türkiye çok uzun zamandır, yani özellikle son birkaç yıldır bunu çok ciddi şekilde konuşuyor ve tartışıyor. Tabii bu çalıştayda ele alınan konuların paylaşılacak bilgi birikim ve tecrübenin medya alanında faaliyet gösteren tüm kurum ve kuruluşlara ilham olacağı inancındayım. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Buradaki bilgilerin de kamuoyuna yararlı olmasını temenni ediyorum. Buna da biz aracı olabilirsek Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ne mutlu bizlere diyorum. Ben katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Faydalı olması temennisiyle yine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımıza da destek ve katkıları için yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum. Saygılar sunuyorum.
Türkiye başta olmak üzere Türk dünyasında yer alan ülkeler dezenformasyon gibi yıkıcı faaliyetlere en fazla maruz kalan ülkeler arasında ilk sıralarda geliyor. Dezenformasyonun dijital mecralarda hızla yaygınlaşması tüm toplumları tehdit ediyor. Bunun farkında olarak ortak vizyon, ortak misyon, ortak dil ve ortak davamız etrafında kenetlenerek yeni dijital çağın imkanlarını kullanma ve tehditleriyle mücadele edebilmek için güçlü işbirlikleri ve ortaklıklar geliştirmemiz önem arz ediyor. Biz de bu kapsamda Türk dünyası ile medya ve iletişim alanında işbirliklerimizi güçlendirecek çalışmalar yapıyoruz. En son Mayıs ayında Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan Sorumlu Bakanlar ve Üst Düzey Yetkililer toplantısının dördüncüsünü İstanbul'da gerçekleştirmiştik. Türkiye olarak kamu diplomasisinden halkla ilişkilere, dezenformasyonla mücadeleden kriz yönetimine çok geniş ve güçlü bir iletişim modeline sahibiz. Biz Türkiye iletişim modelini kardeş ülkelerimize, Türk dünyası ölçeğine de taşıyabileceğimize inanıyoruz. Ortak amaçlar etrafında ortak bir tutum ve söylem ile birlik olmalıyız. Dezenformasyon başta olmak üzere yeni nesil medyadaki tehlikelere ve dezenformasyona karşı birlikte mücadele etmeliyiz. Bu kapsamda Türk Dünyası Yeni Nesil Medya Çalıştayı'nı çok değerli, çok anlamlı bir adım olarak gördüğümü de ifade etmeliyim. Ortak medeniyetimiz, ortak coğrafyamız, ortak dilimiz ve ortak geleceğimiz için bu tür buluşmaların sayılarını arttırmalı, işbirliklerimizi geliştirmeliyiz. Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın altını çizerek belirttiği gibi tüm paydaşlarla birlikte insan odaklı ortak stratejik planlar oluşturmalı, dijital dönüşümün yol haritasını belirlemeliyiz. Aynı amaç doğrultusunda daha sık istişarelerde bulunmalı, medya ve iletişim alanında işbirliğini geliştirerek güçlendirilmesini hedefleyen çalışmalara birlikte imza atmalıyız. İyiliği ve hakikati hedef alan yalan haber ve dezenformasyona karşı mücadelede Türk devletleriyle müşterek hareket edecek ortak platformlar kurmalıyız. Biz Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak medya, iletişim ve enformasyon alanında atılacak her adıma sonuna kadar destek vermeye hazırız. Sözlerime son verirken Türk Dünyası Yeni Nesil Medya Çalıştayı'nın dünyanın yükselen gücü olan Türk devletlerinin arkasındaki birlikteliği derinleştirmesini, işbirliğimize katkı sunmasını ve aramızdaki bağı daha da güçlendirmesini diliyorum. Başta ev sahibi Bursa Büyükşehir Belediyesi olmak üzere programda emeği geçen herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.